Yine başladınız Şükrü Bey.
Ne yapacaktım Nazan Hanım? Bırakalım adam ağzına geleni söylesin.
Bağırma.
Bağırmıyorum.
Çatacak yer arıyorsun bugün ne varsa.
Ne olabilir? Şurada koştuk geldik işte.
Tutmasan o arabadaki adamı da üstüne atlıyordun Şükrü.
Çamur sıçratıyordu Nazan. O hızla araba sürülür mü? Buyurun efendim geçin mi diyecektik.
İyi canım, sen kaldın el aleme medeniyet dersi verecek.
Su akıyor mu?
Depodan sicim gibi şohbeni yakmaz.
Ha, rezillik. Bir duş yapamayacaksak niye koştuk şimdi Nazan?
Bu da mı benim suçum?
Lafı çarpıtma, öyle söylemedim.
Evet Şükrü, çatacak yer arıyorsun. Vay adam niye çamur sıçrattı? Vay sular niye akmıyor? Burnumuzdan getirdin yani şu pazarı.
Sabri Bey. Sabri Bey ver şunu.
Git başımdan.
Bak pişman oldum. Üşüme sen. Heh? Hadi ver boyayacağım. Hadi içim parçalanıyor.
Şimdi mi geldi aklın başına?
E, affet yaptık bir cahillik.
Beş para vermem.
Tamam verme ver.
Sabri Bey.
Aa bak kim geldi.
Ha, bir bu eksikti. Hoş geldiniz Ayla Hanım. Kusura bakmayın, ellerim boyalı.
Nerelerdesiniz Sabri Bey? Kayıplara karıştınız. Bu kaçıncı gelişim? Kaçıyor musunuz benden yoksa?
Aman efendim, görüyorsunuz apartmanın işleri.
Birlikte boyayalım Sabri Beyciğim. Ben de çok iyi boyarım. Bakın verin biraz.
Olur mu Ayla Hanım, üstünüzü kirletirsiniz.
Kirletmem. Vallahi kirletmem. Evde de ben boyarım her şeyi. Verin.
Lütfen efendim, rica ediyorum.
Aşk olsun.
E, bir dakika efendim bu benim işim. <laughs>
Buyurun.
Gelmem. Küstüm.
Sizi küstürecek ne yaptım şimdi?
Bir boya yaptırmıyorsunuz.
Ayla Hanım lütfen, görenler ne der? İçeride konuşalım bunları.
Ay, itmeyin sırtımdan ha.
Özür dilerim, özür dilerim.